Merhaba arkadaşlar. Bugün size AliExpress'te bir satıcının gönderdiği saati inceleyeceğim. Arkadaşlar bu saati AliExpress'te bir satıcı rica etti inceler misin diye, göndereyim diye. Ben de gönder incelerim dedim. Ve gönderdi. Yani normalde böyle saatler takmıyorum, çelik kordonlu saatler. Böyle bir garanti belgesi çıkıyor içerisinden. Fakat dolu değil. Hani ne işe yarıyor emin değilim. Bir işe yarayıp yaramadığından. Kullanma kılavuzu var arkadaşlar. Gayet ayrıntılı anlatmışlar. Fakat zaten saatin çok fazla özelliği yok. O yüzden çok ihtiyacı olmayacak. Satıcı böyle güzel bir şekilde sarmış saati. Bu kutusuz geliyor. Kutulu satılan versiyonu da var. Satıcının zaten başta fotoğrafını, ekran görüntüsünü attım size. Eğer linkten bulamazsanız, kaldırılırsa link oradan bulabilirsiniz. Yani normalde böyle çelik kordonlu saatler sevmiyorum. Fakat saati görünce yanıldığımı fark ettim. Yani gayet de takabileceğim bir saat, kullanabileceğim bir saat, kaliteli bir saat. Bu arada <laughs> böyle biraz uğraştım ama yanlarını klipslerle açabiliyorsunuz. Satıcı bayağı sarıp sarmalamış maşallah saati. Evet arkadaşlar, yani saat gördüğünüz gibi gayet şık bir saat. Ve şu mavi kısımlar falan çıkartacağım az sonra. Onlar koruma için. Yani satıcı takipli olarak gönderdi ve yaklaşık 20 günde falan ulaştı. Tabii kordon biraz bol geliyor. Onu bir gün saatçiye götürüp daralttıracağım, kısalttıracağım. Fakat şu an böyle elimde bol bir şekilde duruyor. Saat söylediğim gibi gayet şık ve gayet kaliteli. Bu fiyata alınabilecek bir saat. Baştaki ekran görüntüsünde 32 dolar falan yazıyor. Fakat normalde fiyatı 18 dolar. Onu biliyorsunuz, AliExpress'te satıcılar önce yükseltip sonra düşürüyor fiyatı. Ortadaki kısımlar çalışmıyor arkadaşlar. Sadece saat olarak kullanabiliyorsunuz. O içerideki 4 özellik hiçbir çalışmıyor ve bu alttaki ve üstteki tuşlar da çalışmıyor. Basıyor fakat hiçbir işlevi yok. Yani saat aslında sadece saat. Yani içerisinde kronometredir, işte diğerleri çalışmıyor.
Saat dediğim gibi genel olarak çok kaliteli. Fazla ağır bir saat değil. Kullandıkları malzemeden olsa gerek. Bu arada arkadaşlar şu yukarıda sol tarafta görünen videodan videoya tıklarsanız yeni kanalım olan bir bisiklete gidebilirsiniz. Bu kanalda daha çok vlog ve ürün inceleme de olacak arkadaşlar. Ve bu şu anki kanala çok fazla video yüklemiyorum artık. Yükleyemiyorum. O kanal yeni tabi. Şu an pek video yok. Fakat ona yüklemeye çalışacağım. Evet, tekrar da söylediğim gibi saati çok fazla söylenecek bir şey yok zaten. Hani kaliteli, sırf satıcı zaten büyük bir ihtimal anlamıyordur beni şu an izlese de videoyu. O yüzden rahat rahat söyleyebilirim. Hani ben ön yargıyla yaklaşmıştım. Çelik kordonlu saat kullanmıyorum diye. Saat gayet güzel geldiğinde. Hatta satarım diye düşünüyordum. Fakat kesinlikle kullanabileceğim bir saat. Çok kaliteli ve kolda güzel duruyor. Diğer kanalıma abone olmayı unutmayın. Ona da zevkli videolar gelecek. Bu kanala video yüklememe sebebim kanalın isminden dolayı alakasız video yükleyemiyorum. O yüzden diğer kanalı açtım. O yüzden diğer kanalıma da beklerim arkadaşlar. Hoşçakalın.